Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Aliş. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator yirmi oynayacağız. Oynayacağız. Şuradan hemen ortadaki save'imize girelim. Dip dip dip. Di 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 dip. Dip di di dip dip di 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 dip di di. Atlar mutlu olma, olmak için kurut, su ve yulaf. Eee hava niye karardı? Oyunumuzu gerçek zamanlıya alalım ki çok hızlı gece olmasın abi. Ee, bir bölümünü çekmemiştim bir önceki bölümde. Bir bölümünü. Ee, bunu işçiye verelim. Burada e, buğdaylarımız duruyor. Hemen en yokuş yukarıya çıkarttık. Ee, şurada bizim bir tane arabamız var balya için. Ama önümü görmüyor. Abi yani tabii ki de bu arabayla balya yapacağımızı sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Başka bir arabayla balya yapacağız. Çünkü ee, o kötü. Yani o araba. Ee, ne alsak ne alsak ne alsak. John Deere de alabiliriz. Se, e, se, e, sekiz bin kırk R John Deere'ını alacağız. Hemen şuradan. Ee, bu hiç olmaz. Ha bu arada bunu da işçiye vereceğiz. Biz de hemen bu motorumuzu alalım. Bunun da iç kamerası böyle abi. Tabii ki de şu kadar genişten almamız lazım. Bir dakika ya, genişten alacağız ya. Genişten. Bakın çok fazla genişten aldık. Aslında çok az yani. Bu genişten almak yani. Comes, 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 comes. Bulamadık. Allah. Ee, Balya makinesi nerede? Comes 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 comes. Orada ya. Ya abi. Çalışsana. What? Bu motorumuz burada yatsın, azıcık uyusun. Uyusun da büyüsün. Tıpış tıpış yarısı. Dandrini dandrini dastanri. Aa, bulduk. Yeri bulduk abi. Hadi hadi sen de çalış. Vun. Be be. Be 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 be. Öğrendik yerini artık biliyoruz. Yeşil sarı John Deere baba. <clears throat> Neyse. Aha da şu biçer döverin orada. Oracıkta. Allah bir anda dış kameraya geçerken bir dondu. John Deere babuş. Babuş hem de babuş ya. Baba bile değil. Babuş. Babuşko. Babuşka. Niye susayım kuşum Aliş sus diyor bir de. Kucik. Cik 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 nikucik. Hemen şuradan. Yani iki saat bunun için mi dolaşacağız? Neyse arkadaşlar. Aşko kuşko. Yu. E bizde romork var mı? Tırla. Tır romorku. Yani o zaman tır alacağız. Kamyonla. Kaç beygir?
En güçlüsü bu. Ama şimdi dıp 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 dıp. Vın vın. Aha da bu. Şu tırın güzelliğine bak ya. Tam bir bebiş. Ciddi söylüyorum, bebiş. Vın. Şuradan biraz da haritayı dolaşalım. Zaten o zamana kadar sabah olur arkadaşlar. Çünkü haritayı daha tanımadık. Haritayı bilmeden nasıl gezi, e, nasıl bir yerlere gideceğiz? Nereden ne nereden ne satacağımızı bilmiyoruz. Ürünler buradan satılabilir. Şuradan Şuradan arkadaşlar bekleyin bir dem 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 dem. Hemen şuradan e, gidelim. Da sıkışmışız. Gidelim de yani. Sıkışmışız. İyi arkadaşlar. Eee e, bu tarlaların hepsini teker teker satın alacağız. Yani fiyatlarına göre milletin tarlasında ezeceğiz tabii ki de. Düzgün gitmeyeceğiz. Millet bize patlayacak, biz tırla kaçacağız abi. Aha da geliyor. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. He. Şu anda insandan daha hızlı gidiyorum. Hüseyin Bolt'u da geçtim. Tır abi ya. Yani tır yüz basar. yüz yüz. yüz. Traktör sanki beş basıyor da. Vın vın. Ezdik. Dolaşa dolaşa geldik işte çiftliğimize. Tabii ki de ici kamera oğlum. Şu direksiyona bak. Aa! Puf. Çarptık lan, motor bozuldu, daha gidiyor tır. Lan. Vallahi. Birazcık şurada bir offroad yaparım. Driving empire, empati, empati. Run, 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 run.
Şöyle direkt basarak da yapabilirsiniz. Şöyle son basacağım. Piu piu diye şöyle bir dokunuşla olacak. İnşallah otuz otuza kadar e, çıkar Farming Simulator serisi. Çünkü yani güzel. Oyun güzel. Bu yirmi ise otuzu düşünün. otuz otuz. Ya çan dışarıya dökülüyor ya. Aman umurumda değil. Ya tam da ben inince şunun dolması yok mu? Sus da hadi yürü yürü. Acık ürün satayım. Para para ya money. Niye gitmiyor la bu? Ha. Amerikan tırı. Tabii ki de biz Türk'üz, Amerikan değiliz. Mister Beast gibi. Gidip hemen bu ürünleri satmalıyım. Satın alma yeri. Buradan yıkayabilirsin diyor ama ben yıkamayacağım. Lan yürüsene. Ay yağ bırakıyor lan lastik. Ana lastik sürtünmüş. Aa, ay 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 ay. Düştüm anam. Arkadaşlar size romorka ot koymayı göstereceğim. Yani bildiğimiz şu romorkun içine dümdüz bildiğimiz çalı koyacağız. Şimdi yüksek çalıya geliyoruz. Hatta tırın içine bile koyabilirsiniz. Bakın koyduk. <laughs> Burada bayağı büyük şey. E, boşaltma yeri işte o güzel yani böyle yirmi üçte yirmi üçe kadar böyle minicik minicik oluyor.
O ne lan? Ha. İyi. O yedi bin. Yani güzel. Bayağı bir buğday ekip biçsem, şu remorku doldursam e, bir tane tarla alabiliriz, bir tane. Şuradan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Bu arada bugün de e, gece gece oynayacağız. Bakın şimdi trafiği kapatmasaydım onlar beni kapatacaktı, yani sıkıştıracaktı. Hemen geri gidelim. Abi tamı tamına tüm tarlaları bakın. Tüm tarlaları buğday ekeceğim. İki tarla buğday ekeceğim. Bakalım ne kadar çıkacak. Tabii ki de şimdi mibzer. Mibzer var mıydı? Vardı ya. Yani vardı. Yo, benim kendi çiftliğimdeydi. Şu tırımızı buraya koyalım, bu abimizi direğe tozlamayalım lütfen. Hoppa. Bir dakika. Çürük koydunlar. Şu yandaki tarla kaç binmiş arkadaşlar? Ee, bu tarla kaç bin? Ee, yüz bir. O alan ara, ala, alabiliyor mu? Oha. Oha, aldım. Buğday mı o tarla? Oha. Tarla satın aldım ama dört binimiz kaldı. İşte o kötü. Ee, bunu da hemen satacağız bu tarladan. Getirdiklerimizi, yani çıkardıklarımızı. Onları da satacağız. Çünkü dört bin liramız kaldı yani. Ne kadar fazla para o kadar tarla, o kadar tarla, o kadar hasat demek. Ne kadar hasat da o kadar para. Yani money, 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 evet money. Hmm. Neymiş? Buğday. Aynen ya, burası buğday tarlası abi. Burayı biçeceğiz. Ha, buradan balya da yapabiliriz. Çok iyi abi ya. Yani bir sattık. Yeni tarla aldık yani. Öyle düşünün. İyice geriden başlayacağız.
İşçiye verdik. Ya çok iyi ya. Yine tarla satın aldık abi.
Kaç lirası zaten?
Video çekiyorum. Allah Allah. yüz bir bin. Ee, şimdi balya yapacağız. Vın mı değil, vın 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 vın. Şunu da bir çekelim. Yani çoğu tarlamıza buğday ekeceğiz. Heh. Satmamız gereken şeyler var. Yani para kazanacağız, daha fazla tarla alacağız. İşte dediğim. Biz tarladan çıkıyoruz bu arada. Yani çıktık, geri geldik. Geri gidiyoruz çıktığımız yere. E burası hiç sürülmemiş. Dört numaralı tarla, numaralı, numaralı. Lan yürüsene. Bunu biraz genişten alsak aslında daha güzel olabilir. Allah'a şükür bu beni oyundan atmıyor. Ama ne kız ya, video çekiyor. Hemen şuradan. Tamam ya. Tam düzledik bence. Yani şu anda hiç kalmadı. Hemen de lastikler kirlendi bu arada. Lastiklere çok gözüm giriyor. Çünkü sürekli kirleniyor. Bekleyin. Sessiz bir ortama geçtim. Hop. Tamam. Hemen.
Tamam. Ee, abi burayı da balya yapalım. Ee, daha sonra ürünleri satalım. Videomuzun sonuna gelelim. Çünkü e, çok uzun Heh, olmasına gerek yok. Zaten on sekiz dakika olmuş. Ben de kendi videomu izleyeceğim. Yani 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 comes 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 comes. Bak burada kalmış olabilir yani. Çoğu şey kalmış olabilir. Comes, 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 comes. Aa, tarlanın çoğu bitmiş. Ee, arkada biraz kaldı abi. İşçiden al bir. Biraz daha doldururuz sen de şuraları. Şu arkadan başlatacağız ki bunu. Şu anda ezan okunursa bile duymuyorum yani. İşçi. Nasıl bitirdi? Ee, biz hemen arabamıza geçelim. Ve balya yapmamıza devam edelim arkadaşlar. Hemen şuradan yine genişten alıyoruz. Abi bu motorun arkasındaki ağırlıklar var ya. Yani tekerindeki ağırlıklar arkadaşlar. Hemen. Ee, biraz hızlı, hızlı gittik bence. Çünkü yetiştik biçer dövere. Yani şimdi şu önden ayarlayabilirsem içten süreceğim. Çünkü dıştan çok ses geliyor. Şuradan yapıştır abi. Yani şu anda güzel gidiyoruz. Şurada bir duralım çünkü geri gel geri geri geliyor bu abimiz. Lan yeter. Ee, buralarda biraz çok kaldı onun için yani şöyle bir dış kameraya geçelim. Yani Hmm, bak şimdi kalırsa en çok kızarım. Gayet de güzel. Yani çoğu da kalmamış. Tamam. He he, oradan başla. Yes be. Hiç kalma. Hiç bırakmadı. Ee, balyalarımızı da yap. Allah! Hemen balyalarımızı da yapalım. Hmm. Hemen şuradan. Hemen. Şuradan. Tabii ki de abartmayı sevdiğimiz için son gaz basacağız. Ve biçer dövere şu anda çarpabiliriz. Her an toslayabiliriz. Tabii ki de onu arkasından ittireceğim. Woo! Yani çok bir işe yaramadı. Baby şap düttür. Şap düttürüt hem de şap düttürüt değil. Tamam, daha yolu var onun geriye gelmek için. Lan daha niye geriye geliyorsun? Ha? Lan! Oğlum bu ne yapıyor la? Bin. Lan bin şuna. Bak bak. Nereden indiriyor tablayı? Tablayı nereden indiriyor tablayı? Ya yapman gereken şuradan bir sıra gitmek. Bir sıra bir. At hadi. Piu, dökmeye başladık. Şuradan bir kontrol edelim de yani traktörün tarafına doğru gitmeye başlamasın. Abi şurada minik bir tane kalmış. Uf, gıcık oluyorum. İçine bakalım mı? Ama yani o kadar da yapma şu an. Ha doğru. Ben, ben bunun içine bineceğim. Koş abi, koş abi, koş, yetiş yetiş. Yetiş. Yetiş Allah'ını. Yetiş. Tamam. Ya düştüm. İçine böyle bakabilir miyiz? Gözükmüyor.
Bin bin. Bin şuna. Bin. Yandan başlamasın, in şuna. Bin şuna. Allah Allah. Ne? Abi doldur şuraya. Uşağım. Vın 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 vın. Aslında ben çalışmayı bitirdim. Yani yardımcı B diye bir şey yok. Balyamızı da yapalım. Vın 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 vın. Yani biraz içeriye gitmeye başladı gibi. Neyse abi. Ee, şimdi şuradan arkadaşlar. Yani mesela bu makine balya yapı yapıyor. O janta bak. Jant hep kirli. Çamur yani. Vın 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 vın. Oh. Makine, makinenin motoru rahatladı yani traktörün. Makine diyorum ya öyle. Abi gerçek gibi çalıştı. Yemin ediyorum ki aynı gerçek hayatta gibi çalıştı. Bu arada yirmi aslında yirmi üçten daha güzel gibi geliyor bana. Yani ikisi de aynı yapımcıdan yani. Çok bir farkı olmaz. Mesela yirmi dört daha gerçekçi olacak abi. Abi daha gerçekçi olacak. Ee, hemen bu yirmi altı mı? Hemen şunu satmam lazım. Kardeşim lütfen çabuk doldur şunu. Hemen romorka çıkacağım. Iu. Hah. Buğday değil mi bu? Ee, ben buğday yemiştim arkadaşlar. Bildiğimiz buğday yedim. Yani tohumunu böyle içinden böyle beyaz bir sıvı çıkıyor. Genelde o süt oluyor abi. Süt çıkıyor. Hemen şunu satalım. Vın vın vın. Bas gaza abi. Bas. Bas. Hızlı gitmemiz lazım. Çünkü yirmi altı dakika olmuş, hatta yirmi yedi olmuş. Neredeyse yarım saatlik olmuş video.
Ne stop oğlum, ne stop'u? Stop diyor. Stop Willy diyor. Willy Willy. Stop Willy. Hmm. Hmm. Bas bas lan bas. Lan yirmi sekiz dakika olmuş. Bir buğday satmak bu, bir, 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 bir buğday satmak bu kadar mı uzun sürer ya? Vın. Şu anda son gaz gidiyoruz. Vın vın. Bir bakalım hep beraber fiyatına. Toplam ne kadar çıkacak? Ee, kaç? yedi bin sekiz yüz otuz dört lira. Evet arkadaşlar, burada da bir videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'ım inşallah beğenip yorum yapıp abone olanların yeni telefonu ve tüm dilekleri gerçek olsun inşallah. Amin diyorum. Hadi görüşürüz abi. Hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar.